Merhabalar, ben Buğday Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği Genel Müdürü Batur Şehirlioğlu. bin dokuz yüz doksanların başında Viktor Ananias öncülüğünde Buğday Hareketi olarak bir araya gelen insanların iki bin iki yılında kurduğu bir dernek, Buğday Ekolojik Yaşamı Destekleme Derneği. Bireyler ve toplumun bütününde ekolojik yaşam bilincini ve duyarlılığını oluşturmayı, doğa dostu yaşamı desteklemeyi, bugün içinde yaşadığımız ve hissettiğimiz ekolojik krize, ekolojik tahribata çözüm yolları sunmayı amaçlıyoruz. Projemizin odağı tarım alanında kullanılan özellikle böceklere, otlara, kemirgenlere, akarlara ve mantarlara karşı kullanılan, aslında tarım ilacı olarak pazarlanan, oysa birer zehir olan ve gıdamız yoluyla soframıza gelen pestisitler olduğu için projemizin adını da Zehirsiz Sofralar olarak tanımladık. Projemiz ayrıca bu konuda Avrupa'da ve Türkiye'de çalışan sivil toplum örgütleri arasında işbirliğini geliştirmeyi ve Türkiye'deki Buğday Derneği, derneğimiz başta sivil toplum örgütlerinin kampanyacılık, lobi ve savunuculuk kapasitelerini geliştirmeyi amaçlıyordu. E, bu kapsamda pek çok dokümanın çevrilmesini sağladık. Birçok infografik, poster tarzında rehberler, yayınlar hazırladık ve Zehirsiz Sofralar isminde bir web sitesi kuruldu. iki bin on dokuzun Kasım ayında Uluslararası Zehirsiz Sofralar Konferansı'nı gerçekleştirdik. Buraya bilim insanları, üreticiler, bu konudaki sivil toplum örgütleri, kamu, e, pek çok katılım söz konusu oldu. Yine bu konferans esnasında Zehirsiz Sofralar Sivil Toplum Ağı olaraktan e, Zehirsiz Sofralar kampanyamızı başlattık. Kampanyada hedefimiz Tarım ve Orman Bakanlığı'ydı. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan talebimiz Dünya Sağlık Örgütü tarafından yüksek derecede ve son derece tehlikeli olarak sınıflandırılan, ayrıca muhtemel kanserojen olarak sınıflandırılan on üç pestisitin ivedilikle yasaklanmasını, daha fazla denetim yapılmasını ve bunların şeffaflıkla halkla, kamuoyuyla paylaşılmasını, iki bin otuz yılına kadar tüm tarım zehirlerinin yasaklanmasına, kademeli bir geçiş sürecini tanımlayan bir eylem planının strateji belgesinin oluşturulmasını ve doğa dostu üretim teknik ve yöntemlerinin yaygınlaştırılmasını ve desteklenmesini ve bu yönde üretim yapan üreticilerin desteklenmesini talep ettik. Bu projenin en önemli başarılarından bir tanesi de aslında budur. Yüzün üzerinde sivil toplum örgütünü ve sivil inisiyatif bir araya geldi proje kapsamında. otuz sekiz tane sivil toplum örgütü Zehirsiz Sofralar Platformu'nu kurdu. yirmi iki tane sivil toplum örgütü ve sivil inisiyatif de destek kararını açıkladı. Gıda güvenliğinin bütününe odaklanan bir platform kuruldu. Pek çok üreticinin ve bilim insanının katıldığı Pestisitlerin zararlarına ve alternatif doğa dostu üretime dikkat çeken on altı bölümlük bir belgesel çekildi ve yayınlandı. Öncelikle bu tarım zehirlerini kullanmak zorunda kalan üreticiler ve üretici örgütleri. Bu tarım zehirleri gıdamızla hepimizin sofrasına geldiği için aslında tüm vatandaşlarımız, tüketiciler. Bir değişim istiyorsak tabii ki buradaki karar vericiler, yani Tarım ve Orman Bakanlığı hedef aldık aslında proje kapsamında. Projemiz birçok sivil toplum örgütünün de katkısıyla, kampanyanın da etkisiyle çok fazla basında yer aldı. Tarım ve Orman Bakanlığı dikkatini çekti ve bakan yardımcısı düzeyinde bizi çağırdılar ve taleplerimizi dinlediler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. üç soru önergesi ve bir araştırma önergesi olaraktan yüz altmış bin üzerinde imza toplandı. Tarım ve Orman Bakanlığı, bilim insanları ve bu konudaki diğer sektör paydaşlarından kırk bir tane pestisit için e, görüş sordu. on altı tane pestisit ki bunlardan dört tanesi bizim kampanyada ivedilikle kaldırılmasını talep ettiğimiz dört taneydi. Arkasından da dokuz pestisit daha, yani toplam yirmi beş pestisit yasaklandı. yedi tanesine de kısıtlama getirildi. Önümüzdeki dönemde daha fazla tarım zehirinin, yani pestisitin yasaklanmasını bekliyoruz. Sürdürülebilir, ekolojik ve doğa dostu üretim teknik ve yöntemlerinin daha çok yaygınlaşacağını, pek çok üreticinin bu yöntemleri tercih edeceğini, tüketicinin daha fazla sağlıklı ekolojik gıdaya olan talebi olduğunu, bu talebin de hızla artacağını düşünüyoruz.